Gel, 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 gel. Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün de ekinler biçildi işte. Yine birkaç parça yerimiz kaldı ama balya makinesi vesaire gelecekmiş. Balya basılacak. Onlar için otları düzelteceğiz işte. Bir sıra falan yapacağız. Bugün de bu şekilde. Yani bugün tam ne olacağını ben de bilmiyorum. Şimdi dedemin yanına gidiyorum zaten. Ona yardım edeyim. Bakalım bugün bize hangi macera bekliyor. Arkadaşlar size hemen Escobar'ı da göstermiş olayım. Escobar 3 yaşında, Dogo Argentino bir cins köpeğimiz. Şu anda beslemesi vesaire yasak ama ben kayıtlarını vesaire yaptırdım. Kısırlaştırma zorunluluğu vesaire getirilmişti. Kısırlaştırdık. Onun da arka bacağında görüyorsunuz zaten havada tutuyor. Bir küçük bir kaza geçirdi. Aslında küçük de denilmez de ameliyat vesaire oldu. Bacağına platin falan takıldı. Kimisi diyor hani çok korkunç duruyor, saldırır vesaire diyor ama öyle bir saldırganlığı vesaire yok. Ben bunu yetiştirmeye bağlıyorum böyle. Yani yetiştirmeden yetiştirmeye değişiyor. Bunların çok saldırganı var, çok uysalı da var. Bizim köpeğimizin Allah'a şükür öyle bir saldırganlığı vesaire yok. Zaten Erva ile vesaire oyun oynarken falan da çekerim size, görürsünüz. Öyle durduğuna bakmayın yani. Öyle bir saldırganlığı vesaire falan yok. Ama biraz şey yapınca, <laughs> sinirli bakınca korkunç duruyor. Şöyle size Escobar'ın kazasından da bahsedeyim. Gel yanıma, gel yanıma. <laughs> Geldi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Traktörle dedem garajdan inerken, tabi bu yani kesinlikle kasti vesaire yapılmış bir şey değil. Traktörün, bizim garajımız yüksek olduğu için dedem fark edemedi. Traktörün ön tekeri yatarken şu bacağının üstüne bastı. Şu bacağının şurası kırıldı. 3 parça kırık oluşmuş şurada. Şu an öyle çok bir şey kalmadı ama hala korkuyor yani, basmaya sakınıyor. Şuradaki kemik alınıp şuraya platin koyuldu. O da yavaş yavaş düzelecek inşallah.
Geçenki videoda ilk biçtiğimiz tarla vardı ya arkadaşlar. O tarlaya gidiyorum şu an. Zaten geldim hemen şu aşağı tarafı. Şöyle hem geçelim. Zaten dedem de aşağıda düzeltmeye başlamış. Balya yapılacağı için buralara hep sıralamamız gerekiyor. Dağınık yerler var. Bugün de zaten balyesi yapılır diye düşünüyorum. Şöyle sıra sıra gelmiş zaten şu aradaki, mesela şuraya atmış dönerken biçer döver. Bunları tek sıraya alıyoruz. Balya makinesi daha rahat alsın diye. Yani şöyle sıralıyoruz ya. Şöyle bitti ya. Yani zaten çok fazla bir şey olmuyor. Biçer zaten sıra sıra gittiği için sadece şöyle yukarılarda dönüş kısımlarını işte ileri geri yaptığı için dağınıklıklar oluyor. Onları toparlıyoruz. Burada işimiz bitti yani. Evin oradayken sesi geliyordu değil mi? Evin oradayken diyorum sesi geliyordu. O biçiyor herhalde şu anda.
Şeyde biçer. Okulun yanına yakın o yanda.
He he, oralarda biçiyor herhalde. Evet. O sırayı da bitirdik. Şimdi bu taraf var işte. Bu tarafta düzenleyelim. De şöyle biraz gölgede bir 5 dakika mola vereyim. Uf, arkadaşlar çok aşırı sıcak oluyor. Evet, bize size şey göstereceğim arkadaşlar. Bak burada kenarda biçilmeyenler kalmış. Şöyle biraz alayım. Hemen sizi de şöyle koyayım. Bakın şimdi. Neden buğday çıkmıyor?
Bakın. Başakların içi hep boş arkadaşlar. Evet, şöyle sıraları bitirdik. Şimdi de eve geri dönüyorum. Evdeyiz. Hava yine tekrardan sıcak olmaya başladığı için ineklerimizi yine diğer videodaki gibi gördüğünüz o bahçeye sokacağız. Şimdi onları o tarafa götüreceğim. Ervan neredesin sen? Şu inekleri hayla çabuk hemen.
Ne?
Şu inekleri hayla hadi.
Esko hadi. Hadi lan. Esko bu iş sende de ha. Sen burada yaylansınlar. Tamam hadi yavrum hadi çocuğum.
Şşt, hadi.
Aferin. Şimdi burayı kapatmamız gerekiyor. Çünkü bunlar çıkıyorlar. Esko sen girme oraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani anlatmıştım zaten. Hani böyle çocuklara vesaire karşı bir şey yapmıyor. Gel sev bakalım Erva. Heh. Şimdi traktörümüzün kapısı açılmıyormuş da içeriden açılıp dışarıdan açılmıyormuş. Bir ona bakalım. Bu taraf açılıyor. Ondan sonra da <clears throat> tarlaya gideceğiz. Biçer düver geliyormuş yine bizim tarlaya. Burası kilitli kaldı herhalde. Arkadaşlar şey olmuş. İçinin şeyi bozulmuş. Şöyle komple dönüyor. Şöyle yan yapmamız lazım ki açılsın. Yan yapınca açılıyor. Şu an sıkıntı yok. Evet, tarlaya geldik. Şu anda bizim tarla biçiliyor. Hemen traktörü oraya yaklaştırıp buğdayımızı alacağız.
Buğdayımızı aldık. 3 dönüm kadar yer biçtik. Şu kadar bir şey çıktı işte. Şimdi buğdayımızı götürelim eve.
Geçmişlermiş. Deden nerede? Çok kaldınız.
Biz gidince daha tarlaya girmemişmiş babaanne.
Yok, bizim tarlaya girmemiş.
Let's go.
Geçen 2 seneyi denekiye ihmallik ettik ovucuya.
Sorayım dedim, sen balyacının yanına gideceğim dedin ya.
Ha, balyacının ha, girişi Murat'ın yerini yapıyor.
Ha, bizim orayı yapacak mı?
Soracak bakacak ha. Yüksel benim oraya yapsın da öyle çıksın diye.
Ha, iyi. Tamam ben bizim...
Söyleyeyim de oradan sonra oraya çıksın.
Tamam. Ben gideceğim ha şimdi zaten. Babamgil almaya birazdan. Yarım saati kaldı.
Tamam. Sen al gel onları.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, Erva'yla birlikte babamı işten almaya gidiyoruz. Onu alıp geleceğiz. Sonra farklı bir durum da oldu. Amcam Samsun'da. O da köye gelecek işte. Fizik tedaviye gitmişti. 2 haftadır oradaydı. Hafta sonu burada geçirecek o da. Ben onu almaya gideceğim. Babamlar buğdayları ambara taşıyacaklar. Sonra bakalım ben geldikten sonra yetiştirebilirsek şu an balyeler de yapılıyor. Balya taşımaya da gideceğiz. Evet arkadaşlar, babamı işten alıp geldim şimdi. Burada buğdaylar vesaire onlar çekecek. Ben de size zaten söylemiştim. Amcamı Samsun'dan almaya gideceğim. Onlar bunu yaparken ben de Samsun'a gidip geleceğim. Ondan sonra balya makinesi bizim tarlada yetiştirebilirsek balyayı almaya gideceğiz.
Babaannemle Erva burada çuvallara dolduruyorlar.
Ben armut yiyorum.
Babam da buradan ambara taşıyor.
Taşıyor.
Elma sanki yağmur dolması geldi.
Havada biraz bozuk yağacak gibi.
Tutma beni kız.
Güzel.
Evet, babamları köye bıraktıktan sonra şimdi amcamı almaya gidiyorum. Yoldayım, Samsun'a doğru yola devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Samsun'a geldim hastaneye. Şimdi amcamı alıp tekrar hemen köye geçiyoruz. Amca ne yapıyorsun ya?
Şampiyon geldin mi?
Ne yapıyorsun?
Bak sağ ol, teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sürpriz yaptın bana, sessiz sakin geliyorsun.
Öyle ya. Hadi gidiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun? Şiir yazmaya devam.
Akşam yemeğini yedim. Aynen günlüğü tutmaya, anıları yazmaya, şiirleri biriktirmeye devam.
Evet.
Seni gördük tabii ki daha çok mutlu olduk.
Arkadaşlar amcamın da şiir merakı var biraz. Şiir vesaire falan yazıyor. Şimdi hemen toparlanıp onu da alıp köye geçeceğiz şimdi. Biz tam hastaneden geldik. Eve doğru çıkarken babamlar da balyeyi yüklemişler. Eve doğru gidiyorlar. Azıcık bu tarafa. Yo dede, bu tarafa mı gelsin? Tamam. Git böyle gitsin ya. İyi böyle.
Bakalım da.
Uzak kalmadı mı bu?
Aha, buradan alalım da buna göre gelin. Şey babalar alıyor mu?
Geldik şimdi hemen şu balyeleri de atacağız. Hemen üstümü değişeyim. Balyeleri de atalım, bugünlük işimiz bitsin artık, yorulduk. Şöyle hemen üstümü değiştirdim. Hemen gidelim balya çekmeye şimdi.
Güzel öldü göstereceğim. Gördük.
Tamam git hadi git.
Geç.
Yürü.
Su çekil.
Yürü yürü. Yürü yürü.
Balyeler iyi ağır ha.
Ağır yapmış köye.
İyi basmış, öyle azmaz bu.
Hem uzun basmış.
Esko gel.
Kaç. Kaç. Heh, düştü.
Gel Esko gel.
Hayla onu. Ah. Git o kötüye salla. Şşt şşt de böyle gider o. Git. Ver. Şşt. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye ya?
İndir, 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 indir. Gitme.
Şunu tut.
Nereye?
Şunu üzerine atabilir miyim?
Ben atacağım, sen itikleyeceksin.
Hadi.
1, 2, 3. At. At.
Ben.
Sen atıyorsun oğlum.
Sen at istersen.
At sana. 1, 2.
Nereye gittin sen? Hadi.
At dikeceğim, itikleyeceğim.
Tamam.
1, 2, 3.
Bugünlük balya işi, ekin işi bitti arkadaşlar. Üstümüz başımız hep saman oldu. Güzelce üstümüzü değiştirelim, bir duş alıp yemek yiyelim. Köyden geldim. Yorgundum, o zaman video çekememiştim de. Şimdi dedim diğer günün sabahından bahsediyorum bugün. Hemen videoyu kapatayım dedim. Güzel bir video oldu bizim için. Balya çektik, buğday çektik, Samsun'a gittik. Yani dolu dolu bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Burası bizim için çok önemli. Bizim ne kadar beğeni, ne kadar takipçi bizi daha fazla insanın görmesi demek. Onun için sizden ricamdır. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.